Herkese merhaba, önümde OPPO A8 var ve bu cihazda duvar kağıdını nasıl değiştireceğinizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp ana ekran ve kilit ekranı dergisini bulmamız gerekiyor. Dokunalım. Ardından kişiselleştirme bölümünde duvar kağıdını ayarlaya dokunmamız gerekiyor. Burada duvar kağıdını seçebileceğimiz bazı albümler var. Hem statik duvar kağıtları hem de canlı duvar kağıtları bu cihazda önceden yüklü olarak geliyor. Ya da kendi fotoğraflarımızı kullanabiliriz. Şimdi statik duvar kağıtlarından birini seçeyim. Ve gördüğünüz gibi, dediğim gibi, burada sistemin yerleşik duvar kağıtları var. Ama burada çevrim içi olarak ulaşabileceğiniz ücretsiz duvar kağıtları da var. Yani gerçekten güzel olan bu seçeneklerden birini de seçebilirsiniz. Hatta tema mağazasını açıp duvar kağıdı bölümüne girebilirsiniz. Ve gerçekten ilginç olan daha fazla duvar kağıdı bulabilirsiniz. O halde bu seçeneklerden belki hızlıca bir şey seçeyim. Ve tabii ki her zamanki gibi burada bir sorunum var. Peki tamam, belki de bunu seçeyim. Yani sadece belirli duvar kağıdına dokunun ve eğer beğendiyseniz basitçe indire dokunun. Şimdi uygulaya dokunalım ve ardından ayarlaya dokunalım. Burada onu nereye ayarlamak istediğinize karar verebilirsiniz. Yani kilit ekranı, ana ekran veya her ikisi olarak. Ve ben her iki seçeneği de seçeceğim. O halde ona dokunayım. Şimdi geri dönebiliriz. Ve gördüğünüz gibi duvar kağıdı başarıyla uygulanmış oldu. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.